Sen kimsin ya bana karışacak? Sen benim böyle giyindiğimi biliyor muydun? Kim dedi lan sizi beni kaçırın diye? İki tane, üç tane salak bir olmuşsunuz, beni kaçırıyorsunuz lan. Bu yakıştı mı size? Açıkta giyinirim, saçıkta giyinirim. Bana bak, benim şantellerimi attırma. Şeyi burgala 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 at onun köpekleri önüne. Tamam mı? Sen sanma ki Naciye'yi ben aldım. <laughs> Gülvere bari. Beni burada komazlar anacığım. Beni burada bırakmazlar. Benim sevdiğim var, sevdiğim. Çekil şimdi oradan. Hadi.
Altıma kaka yaptım.
İkisi de orta boy oluyor.
Tamam, iki orta boy. İsimleri alayım.
Polat, Elif.
Ya gerçek isminizi söyleseniz keşke. Artık sıkıldım bunlardan.
Dostum, gerçek ismim Polat.
Ya bugün beş kişi aynı şey. Allah.
Ne yazıyor lan kimlikte bak.
Abi Polat.
Polat. Diğerine göstereyim mi?
Abi yüzüm acıyor.
Herkes mutlu hayatımda bir sen yoksun, ah yanımda. Ayrılanlar en sonunda kavuştular, sen neredesin? Seni deliler gibi, alev alev ateş gibi. Canım aşkım yanımdasın, Allah'a şükürler olsun.
Hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Ee, caramel macchiato, latte.
Şuradaki sanırım karamel macchiato'lu ice latte.
Evet evet ondan.
Büyük boy mu olsun, orta boy mu olsun, küçük boy mu olsun?
Ee, büyük boy, orta boy, küçük boyun fiyatları ne kadar acaba?
Büyük boylar yirmi iki T L, orta boylar on altı T L, küçük boylar on üç buçuk.
Orta boy olsun o zaman.
Orta boy. Buzlu mu olsun, sıcak mı olsun?
Ya sizin tavsiyenizi alabilir miyim? Hangisini önerirsiniz?
Yani benim tercihim buzlu bu havalarda da tabii sizin tercihiniz. Siz hangisini istiyorsunuz şu an?
Buzlu olsun.
Buzlu. İsminizi alabilir miyim?
İsmim Aslı Ceren ama Aslı kullanıyorum yani.
Bir tane ice caramel macchiato'lu latte buzlu.
Temassızı okuttum. Ne zaman alabilirim?
Tamamdır. Şuradan alırsınız hanımefendi.
İnsan.
Sen bir şey söyledin mi?
Latte.
Latte derken?
Oduna gider oduna, Mehmet derler adına. Biz Mehmet'e kız bulduk, Meriç derler adına. Mehmet.
Günaydın. Günaydın. Bak oğlum hayat günaydın.
Konyalı'dan başkasına bastırmam hop hop. Konyalım yürü, yürü yavrum yürü. Canını yürü. You want the picture, let me pose for you now. You got me now? Oh, you like another one? You like this one?
E ne yiyoruz?
Ay ben lahmacun dürüm bir de ciğer getirdim.
Bana da versene birazcık.
Kendime getirdim. Bugün yine kampa gelmişiz. Siz ilk defa mı geliyorsunuz?
Evet, ilk defa geliyoruz.
Belli. Yay nerede? Saat kaç oldu ya?
Bilmiyorum ki nerede o.
Şunu bir arasana bakayım neredeyim.
Ta Hay senin yapacağın işin içine ben.
Alo, çıkıyorum şimdi ben siz de...
Neredesin sabahtan beri ya?
Ay bir meteor gördüm.
Ay evet doğru, Allah böyle şey.
Kız yok, kasadakinden bahsediyor. <laughs> Ay kim benimle yatacak? Soruya bak. Hepiniz gelin. <laughs> Sen çadırları kur, sen de odun falan topla.
Sen ne yapacaksın peki burada?
Keyif.
İyi, ne getirdin?
<laughs> Ay güneş kremi, C vitamini de gözaltı kremi.
E ne yiyeceğiz biz şimdi, aç mı kalalım burada?
Hmm, ne yapabilirim acaba? Geldik ama hiç yakışıklı göremedim. Şu çadır iki derece yamuk olmuş, düzelsene şu.
E hani sen balık tutacaktın, nerede balık?
Ben şanslıyım, o benim ayağıma gelir.
Her şeyin en iyisini ben yapmalıyım, her şeyi ben koşmalıyım.
<laughs> Canım dur, ben hallederim onu, dur geliyor. Kız düştün mü, dur. Pansuman vardı bende. Ay benim çalışmam gerekiyor, masa falan yok mu ya? Ha şurada masa var.
Ya sen kampta bile mi çalışacaksın?
Çekil kız. Çekil kız.
Ya bir daha...
Ben yataksız yapamam, yok mu yatak?
Ay yok, getirmemişiz sen.
Yatak istiyorum, yatak istiyorum, yatak istiyorum. Ay ben karanlıktan korkuyorum, yok mu fener mener bir şey?
Fener yok da elindeki ne senin şimdi böyle?
Ay bir şey gelirse kafasını karıştırırım diye ya.
Recep Tayyip Erdoğan bize diyor ki biz Suriyelileri göndereceğiz. Bok gönderirsiniz ya.
Ya Güllüm. Makarnan çok güzel görünüyor. Tadına bakabilir miyim ya?
Sen mışıl mışıl uyurken ben sabah beşte kalkıp çalışıyorsam bana şanslı diyemezsin.
Şanslı.